Herkese merhaba. Bugün özel bir konuğumuz var. 2004-2009 yılları arasında Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı yapmış Abdullah Kaptan'la birlikteyiz. Sağ olsun bugün Afyon Postası'nı ziyaret etti. Kendisine sorularımız olacak. Son günlerde gündemde olan bir isim aslında. Abdullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Birkaç gün önce bir yazı kaleme almıştım ben. İYİ Parti'den size bir teklif gittiği noktasında. Teklif gitti mi? Kimlerden gitti, geldi size doğru? Bir bu süreci bir anlatır mısınız? Doğrudan sizden duyalım istiyorum.
<laughs> Evet. Evet, teşekkür ediyorum her şeyden önce. Ben 2004-2009 dönem belediye başkanlığım tamamlayıp bittikten sonra siyasetten tamamen uzak durmayı, kendi sağlığım açısından, kendi aileme vakit ayırabilme açısından, çünkü kendi iş hayatım ve belediye başkanım döneminde çoluğuma, çocuğuma, aileme, torunlarıma hakikaten zaman ayıramadım. Yoğun bir hayatım geçti.
Hı hı.
Yaşım da belli bir artık yere geldi. Onlara ayırma açısından ben siyasetten uzak durmaya çalıştım hep.
Hı hı.
Daima. Hatta sağlam açısından da işte 30 küsur senelik bir kooperatif yerimiz vardı Ayvalık'ta. Gittik oraya ikmal ettik, oraya vardık. Bir de 2 tane ameliyat geçirdim. Yani önemli bir ameliyatlardı. Ondan sonra sağlığa kavuşma adına da oraya gittik. Uzaktayız. Yani Afyon'da kışın burada oluyorum. Zaten çok fazla çıkılmıyor dışarı. Yazları devamlı Ayvalık'tayım.
Hı hı.
Orada geçiyor. Seçim dönemlerinde sadece bu değil. Yani 2009'dan sonraki olan seçim döneminde yerel seçimlerde olsun, genel seçimlerde desteğim açısından, yerel seçimlerde aday olmam açısından defalarca değişik partilerden değişik şekilde şeyler, talepler, istekler oldu. Yani bunu söylemekte beis görmüyorum. Hepsinde de ben fikirlerimi belirttim. Kesin bir adaylığı düşünmediğimi, olmayacağımı defalarca ifade ettim.
Hı hı.
Bu seçimde de yine Ayvalık'tayken özellikle değişik arkadaşlardan, değişik isimlerden bana ısrarla uzun süren telefon görüşmelerinde şeyler oldu.
Hı hı.
Ben bu isimleri de belirtmiştim.
Hı hı.
Mesela Cemalettin Acun dedim, Şükrü Balık kardeşim dedim. Ki benimle beraber belediye meclis üyesi görevi yaptı. Kendisi Şükrü Bey. Daha sonra da Eskişehir'de Sacit Özbek bir tanıdığım arkadaşımız vardır. Eskişehir Belediye Başkan adayı İYİ Parti'nin ilanı gününde, gününü tam şu anda şey demiyorum ama o günde yakın bir zamanda Muhammed Bey, Muhammed Mısırlıoğlu il başkanı arkadaşımız da ki kendisini geçmişten tanırım, sevdiğim bir arkadaşımdır, güvendiğim, düzgün arkadaştır.
Yakın bir zaman oldu biliyorsun.
Bu arkadaşım da orada Sacit Özbek'le beraber birlikte telefon açtılar bana. O telefonlarında işte bu arkadaşlar Cemalettin Acun'la Şükrü Bey'e rica etmişler. Yani Abdullah Bey'e bir şey de gidelim biz oraya diye.
Teklif etme adına. Şükrü Bey de açıkça söylemiş yani. Demiş ki ben bildiğim kadarıyla kesinlikle Abdullah Bey aday olmayı düşünmüyor, kabul etmiyor şey diyor. Onlar da deyince peki söyleyivereyim demiş. Yani o teklif falan getirmedi kendisi. Ona benim en azından o teklifi getirecek olanlara ne düşündüklerini aktarma adına söyledi. Netice itibariyle Muhammed Bey işte Afyon'a ne zaman dönüyorsunuz başkanım? Birlikte olalım. İşte birlikte bir kahvaltı edelim. Bu şekilde geçti şeyimiz. Yani böyle talepleri var. Bu taleplerin içerisinde hepsine de kesin ben aday olmayacağımı, o Sacit Özbek defalarca zaten hep söyler şeyde. İYİ Parti'den aday olmam için söyleniliyor bunlar. Hepsine de kesin net kararlı bir şekilde aday olmayacağımı, hiçbir yerden de düşünmediğimi hep ifade ettim.
Yani İYİ Parti'yi bu şekilde reddettiniz.
İYİ Parti'ye de başkasına da ben hayır sadece şey demiyorum, başka yerden de ben belediye başkanı adayı olmak kesinlikle düşünmüyorum.
Bugün bu Cumhur İttifakı partileri de dahil.
Cumhur İttifakı partileri de dahil şu anda orada zaten bir arkadaşımız var ve gayet de güzel çalışıyor, hizmet ediyor. Ve şunu da belirteyim, yani belediye başkanlığında bilhassa iktidarın belediye başkanının olmasının avantajı farklıdır. Muhalefet belediye başkanının avantajı, dezavantajı çok olur. Bu herkesçe de bilinen şeydir.
Evet.